Bugün sizlerle benden çok istediğiniz bu modeli beraber öreceğiz. Şimdi başta iki tane büyük babaanne karesi öreceğiz. Daha sonrasında ise bilek kısmını, parmakları ve şu baş parmağı öreceğiz beraber. Başlayalım. Ben yine çok sevdiğiniz için aynı renklerde bir tercih yaparak ilerleyeceğim. Siz de istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Daha fazla renk de kullanabilirsiniz. 2,5 numaralı bir tığ kullanacağım. Ama siz 2,5 numaralı bir tığ kullanmak zorunda değilsiniz. Ben elim çok gevşek olarak ördüğüm için bunu tercih ediyorum. İsterseniz 3 numaralı tığla da örebilirsiniz. Büyük babaanne karesi yapacağız ilk başta. Çoğunuz biliyordur muhtemelen ama isterseniz şöyle bir başlayalım. 5 tane zincir çekeceğiz. İlk başta bir düğüm atalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çektik. İlk zincirimize batıp bir halka oluşturacağız. Şöyle ipimizi alıp kaydırmamızı yapıyoruz ve bir halka oluşturuyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimize dolayıp halkamızın içine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bakın şu an bunu da trabzan olarak saydık. O yüzden 3. trabzanımızdayız. Ve 3 tane trabzanım tamam. 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2. İpimizi tığımıza doluyoruz. Yine 3 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Şöyle 1. Elinizden geldiğince gevşek örmeye çalışın. 2 ve 3. Yine 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 zincirimizi çektik. Şimdi yine aynı halkanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 2 zincir çekip yine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşelerimizi oluşturduk. 1, 2 ve 3.
İki tane zincir çekip birleştireceğiz. 1, 2 ve şimdi şu 3 tane çektiğimiz zincirin tepe noktasına batıp ipimizi çekip kaydırma yapıyoruz. Ve şuradaki ipimizi çekerek şu halkayı daraltıyoruz. Bakın şöyle halkamızı daralttık. İkinci rengime geçeceğim için bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle iplerimizi gizleyeceğiz. Siz ister şimdi ister ördükten sonra, yani modeliniz bittikten sonra iplerinizi gizleyebilirsiniz. Ben şimdi göstermek için bir tane şöyle gizliyorum. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Elinizden geldiğince bittiği yerden değil, herhangi başka bir noktadan başlayın ki daha formlu bir yapınız olsun. Krem rengiyle başlıyorum. Herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Yine 3 tane zincir çekeceğim. Şöyle ipimi şuradan alayım. 3 tane zincir çekeceğim. Bakın yine gevşek elim. 1, 2, 3. İpimi tığıma doluyorum ve ikili trabzan örüyorum. 1, 2. Zincirlerime bir trabzan sayıyorum. O yüzden şimdi 3. trabzanımı da örmüş oluyorum. Buraya bir tane örüyoruz ve hemen karşıya geçiyoruz. Buraya da şimdi 3 tane ikili trabzan öreceğiz. 1, 2 ve 3. 2 tane zincir çekelim. 1, 2. Yine aynı yuvaya 3 tane daha ikili trabzan örelim. 1, 2 ve 3. Herhangi bir zincir çekmeden direkt karşı yuvaya batıyoruz. İkili trabzan öreceğiz gene. İpimizi tığımıza doladık. 1, 2 ve 3. Köşemizi oluşturmak için 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir çektik. İpimizi tığımıza doladık. Aynı yuvaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Elimizi gevşek bırakıyoruz. Sıkı örmüyoruz. Herhangi bir zincir yapmadan direkt ipimizi tığımıza doladık ve karşı yuvaya batıyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı ördüm. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Ve şimdi şuradaki köşeyi tamamlamam gerekiyor. Yine ipimi tığıma doladım. Zincir çekmeden yuvanın içine battım ve ikili trabzan örüyorum 3 tane. 1, 2 ve 3. 2 tane zincir çekiyorum ve şu üçlü trabzanın 3 tane ördüğüm 2 tane zincir, 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekmiştim. Onun tepe noktasına batıp kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip diğer rengime geçmek için ipimi kesiyorum. Şöyle çıkardım. Ben iplerimi temizledim ve şimdi 3. sıraya, şu yeşile geçmek üzereyim. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tığıma doladım. 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. Zincirimi de bir ikili trabzan sayarak 3 tane ikili trabzanı tamamlamış oldum. Şu boşluğa 3 tane ikili trabzan örüyorum. Herhangi bir zincir çekmedim. Bakın. Herhangi bir zincir çekmedim. İpimi tığıma doladım. Şu boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Herhangi bir zincir çekmeden köşeye geçiyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 ve 3. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şuradaki aradaki boşluğa, bakın köşeye değil, aradaki boşluğa yine ipimi dolayarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Köşeye son defa göstereceğim. Köşeye hiçbir zincir çekmeden 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, pardon. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Köşelere 2 tane üçerli ikili trabzan öreceğiz. Aralarında 2 tane zincir olacak. Ortalarda sadece 3 tane ikili trabzanım olacak. Ve şu aralarda herhangi bir zincir olmayacak. Bu şekilde bir tane büyük babaanne karemizden 5 sıralı örelim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra örelim. Diğer büyük babaanne karemizde ise 4 sıra örelim. 1, 2, 3, 4 sıra örelim. Ben büyük babaanne karelerinden ilkini bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Şimdi bu 4 sırayı 5'e tamamlayacağız. Ama tamamlarken de birleştirme yapacağız. O yüzden bunu beraber örelim. İlk sırayı köşeye gelinceye kadar örüyoruz. Şu köşeye gelinceye kadar örüyoruz. Oradan bir birleştirme yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tığıma doladım. 3 zincir çekip ipimi tığıma doladım ve ikili trabzan örüyorum. Ve yine bir ikili trabzan. Şöyle ipimi tığıma doladım. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Elim yine gevşek. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 ve 3. Şimdi köşeye geldim. Köşeye yine 3 tane ikili trabzan örelim ve orada birleştirmeye başlayacağız. 1, 2, 3. Hatırlarsanız burada 2 tane zincir çekiyorduk köşeyi oluşturmak için. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve ipi gizlediğimiz noktalar arkada kalacak şekilde, bakın ipi gizlediğimiz noktalar arkada kalacak şekilde şöyle birleştiriyoruz. Herhangi bir noktadan birleştiriyoruz. Bakın. Tığımı şu köşeye geçirdim. İpimi aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle ve ipimi tığıma doladım. Birleştirdim. İpimi tığıma doladım. Şu köşeyi tamamlıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Bir tane zincir çektik ve birleştirirken bir tane sık iğne yaptık. Böylece 2 tane zincirimizi tamamlamış olduk. Şimdi şuradaki yuvaya tığımı sokuyorum. İlmeğimi şuradan geçiriyorum. Gevşek bırakın lütfen. Herhangi bir işlem yapmadan, zincir çekmeden ya da herhangi bir sık iğne yapmadan sadece bakın şuradan geçirdim. Tığımı, ipimi doladım ve yine şu karşısındaki boşluğa batarak ikili sık iğne yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın. Böyle görünmesinden korkmayın. O toparlanacak zaten. Bakın ikili trabzan yapacağım yine. İki tane daha. Bir. Elinizi gevşek bırakmaktan korkmayın. 2. Ve şimdi yine herhangi bir işlem yapmadan şuradaki boşluğa batıp ilmeğimi şuraya kaydırıp şu boşluğa batıp ipimi şuradan geçiriyorum ve sadece tığımı, ipimi dolayıp karşıdaki boşluğa geliyorum. Ve ikili sık iğne yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı da yapıyorum. Yine karşıdaki boşluğa geldim. Şöyle bakın. Şu şekilde birleşiyor.
Üçüncü trabzanımı da yaptım. Yine karşıya geçiyorum. Bakın şuraya geçiyorum. İpimi şuradan geçirip tığımı ipimi doluyorum ve köşeye geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Ve ne demiştik? Burada 2 tane zincirimiz vardı. Biz onun için şu an bir tane zincir çekiyoruz. Çünkü birleştirirken bir tane de sık iğne yapacağız şu köşede. Bakın bir tane sık iğne yaparak ikinci zincirimi tamamlamış oluyorum. Bakın şu köşeyi yaptık. Evet, şimdi aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Ve şu köşeye kadar herhangi bir birleştirme yapmadan devam ediyoruz. Şimdi yine şu noktaya 3 tane ikili trabzan yapalım ve birleştireceğiz yeniden. 1, parmak kısmını oluşturacağız artık. 2, 3. Bir tane zincir çekiyoruz ve şu köşeye batıp ipimizi çıkarıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. İpimizi karşı boşluktan geçiriyoruz ve hemen şuraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1. Gevşek olma sizi korkutmasın dediğim gibi. 2, 3 ve karşı noktaya geçiyoruz. Şuraya. Bakın hemen şuraya geçtik. İpimizi çıkardık. Tığımızı ipimize doluyoruz. Ve artık şuraya kadar birleştirme yapmayacağız. 1, 2, 3. Evet. Şu noktaya kadar, köşeye kadar devam ediyoruz. Birleştirme yapmayacağız. Parmak kısmımızı oluşturuyoruz. 1. Bakın, birleştirme yapmadım. Devam ediyorum. 2, 3. Köşeye geldim. Bakın şöyle. Şimdi köşeye geldik. 1, 2, 3. Bir zincir çekelim. Şu karşı noktaya batalım. İpimizi çıkarıp bir sık iğne yapalım ve bir sık iğne yaptıktan sonra herhangi hiçbir işlem yapmadan şu 3 tane zincirin tepe noktasına batarak birleştirmemizi gerçekleştirelim. Şöyle. Ve bir tane zincir çekip kapatalım. İpimizi kesebiliriz. Eğer sizler bilek kısmını aynı renk yapmak istiyorsanız ipinizi kesmeyin ve devam edin. Ben rengimi değiştireceğim için ipimi kestim. Yoksa buna gerek yok. Şöyle ipimi birazcık gizleyeyim. Şöyle bakalım isterseniz. Parmak kısmımız hazır. Bakın şu şekilde. Sadece şu 3 noktayı birleştirdim. Onun dışında bakın şuralar birleşmedi. 1, 2, 3 tanesi birleşmedi. Şu ikisini birleştirip devam ettim ve en sonda şu köşeyi birleştirdim. Şimdi bilek kısmımız, parmak kısmımız ve baş parmak kısmımız kaldı.